Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Keçiören'de müstakil bir dairede konutta bir kanal görüntülemesi yapıyoruz. Kanalımızın yeri şurası. Öncesinde şurada bir sıkıntı yaşandığı için buraya e, büz atılmış. E, arka tarafa şuraya bir su taşması olduğu için. Yalnız şöyle bir durum var. Bu tu, su taşmasına şuraya kadar suyun ön tarafın tıkandığı için şuraya kadar suyun yükselmesi veya biraz daha yükselip şu aralardan dışarıya e, su taşmasına sebep oluyormuş. Şimdi buraya büz atılmış. Yalnız bu büz e, muhtemelen buraya yine tıkandığında, çünkü kamerayla bakıyoruz. Ön tarafında eğim çok az bir eğim var. Gitmiyor su. Dolarak gidiyor. E, şuraya baktığımızda da zaten bakın şöyle yakından çekeyim. Su içeride gölleniyor. Kameramız gidere doğru gönderdik, gitti. Su şurada gölleniyor. Yani burada e, sıkıntımız şu. Şöyle çekeyim tekrar. Sıkıntımız şu. Şuradaki e, giderin zaten şurası ana gider. Bakın şurası. Şu boru ana gider borusu. Gördünüz mü? Şurası ana gider borusu. Şu alttaki giderin, boruların girdiği yerin e, ortalama bir yarım metre ya yakın, artık ne kadar kırk santim yarım metre e, yükseltilip buradan şu kısma kadar, şuraya kadar kazılacak burası. Şuraya kadar kazılıp yükseltilerek buraya şu seviyeye gelinecek, taşınacak burası. Bu e, işlem olmadığı sürece burası sürekli tıkanır ön tarafı pislikten dolayı. Burası yükselir su ve şuradan da dışarıya taşma yapar. Her tıkanmada. Burası yine bakın kamerayla gönderiyorum. Biraz daha göndereceğim. Çekerken de çek videoya kaydını almaya çalışacağım. Su dolarak göllenerek gidiyor. Bu bayağı ileri gitmiş hali. Durdu. Şimdi Belgin Hanım. Şimdi biz e, şuraya kadar çıktık. Şey orada. Çukur şurada. Bak. Çukur burada. Şuradan gelen boru hattı. Şu kısma kadar değişecek. Burada bir, buraya kadar gelemedik biz. Şuralarda bir yerde kaldık. Şurada bir yerde hemen. Şurada muhtemelen bakın şurada da bir e, şey var. Çukur var. Dikdörtgen. Şurada dikdörtgen bir kapak var. Bu şu binaların, şuradaki binaların e, çukuru çok büyük bir çukur burası. Bayağı derin bir çukur şurası. Buradan şöyle şöyle boru şöyle devam ediyor. Sizin bağlantı da şuralarda bir yerde. Bu binanın bağlantısı.
Şimdi kanal görüntüleme ile biz şuraya kadar sorunu tespit ettik. Şuraya kadar falan. Şimdi tekrar geçelim yerimize. Şimdi şöyle tarif edersek bir daha. Pardon. Şöyle. Şuraya kadar en az gelinecek. Size bunun için fiyat verecek. Biz şuralara kadar geldik. Buralara kadar büzler tamamen kırık ve tıkandığında tıkandığında da bura tamamen dolduğu için dışarıya su veriyor. Oralardan da veriyor. Şuralardan. Şimdi bak şurada bir kırık var ama siz tele, tele, yani telefondan bunu şey yapamazsınız bak. Burada bir çökme var. Şöyle bir sileyim. Biraz kımıldadayım. Belki anlarsınız. Bak biraz daha ileri gidelim. Burada bir tümsek var ve devam ettiğimizde zaten çökmeler var. Biraz daha çekelim şöyle. Bak. Yani burayı anlamanız sizin mümkün değil ama kamerayla yine de ben şöyle çekerek göstereyim. Tamamen içine gittik yani. Şuradan çekiyoruz. Su tamamen göllenerek geliyor, gidiyor yani. Bak buralarda da var. Çap tamamen daralmış, görüyor musunuz? Resmen tavandan gidiyoruz. Yani üst seviyeden gidiyoruz. Çünkü tamamen daralmış bu çap. Evet. Durum bu. Başka da çekilecek bir şey yok. Kazım. Şurası bakın, binanın arka taraftan çıkış merdiven. Şurada bir çukurunuz var. Kazım şu çukurdan, şu makinenin olduğu yerden başlayacak. Şuradan, şuradan, şuraya kadar. Yani şuradaki avlunun bitişine kadar kazım yapılacak. Şöyle. Buraya kadar devam edilecek. Şura kurtarırsa eğer, diğer taraf büz sağlam çıkar. Şuralar kurtarırsa buralara kadar kazım yapılacak. Bu kazımdan sonra belli olur ama şuraya kadar kesin kazılacak. Şu nokta bak. Hemen şuraya bahçenin ayrımı.
Yan binanın bahçesi var.
Hı hı. Şura. Şura. Şöyle biraz daha geriden size göstereyim.
Zaten Şükrü de bana da iki ayrılanı büyük çökme var dedi.
Evet. Bak şuradan şuraya kadar kesin kazılacak. Sonraki duruma bakılır. Şuraya kadar da kazılır. Makinelerimiz orada. Kamerayla görüntülememizi yaptık. Tamam.